Merhabalar. Arkadaşlar, herkese merhabalar. Gördüğünüz gibi The Baby Yellow oynayacağız. Yan hesabım kapatılmıştı. Gacha Life hesabıydı. Yani bildiğiniz kadarıyla Tremont. Abonelerim görürse sevinirim. O diğer 62 abonemi kazanabileceğimi düşünmüyorum. Ama ikizim ve üçüzümü nasıl bulacağımı bilmiyorum. Ama ikizi belki bulabilirim. İkizi görüyorsam ben Luca ya da Luna. Neyse, hadi başlayalım arkadaşlar. Çok konuştum. İnşallah YouTube'a eser video. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi bebek. Hiç de tatlı değil, gözleri çok korkunç. Neyse, bebeği doyur diyor. Bebeği nerede doyuracağız? Her yer çok değişmiş. Bura tuvaletin yeriydi. Nasıl mutfak olmuş? Neyse, kal bebek şurada. Ya. Hayır, gerçekten bir şey demiyorum. Neyse. Sesim çok kötü. Kusuruma bakmayın. Bak. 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 Lan ben seni tekrar nasıl doyurayım? Arkadaşlar, bu bebek cidden lanetli. Lan nasıl orada onlar bir anda? Alırım bebeği. Arkadaşlar, arkadaki sesler için kusura bakmayın. Bez nerede? Arkadaşlar, bez yok. Ağlayacağım, bu bebek çok masraf. Ne yapıyorsun? Lan bezi ver bezi. Arkadaşlar diyor çok uzun olacak.
Bebeğe çaktırmadan gidelim arkadaşlar. Dediğim gibi arkadaki sesleri takmayın. Kedi var evde. <laughs> Maalesef ki kediler çok ses yapıyor. Lan bebek. Çok değişik olaylar oluyor. Lan. Ne oluyor? Aynı yere gelip duruyoruz arkadaşlar. Ha, televizyon Arkadaşlar çok korkunçlaşmaya başladı. Lan bakışa bak. Oğlum çok korkuyorum. Sanki arkamdan biri geliyor. Gözler nerede? Arkadaşlar bebeği yatırmamamız gerekiyor. Arkadaşlar şimdi burada çok korkunçlaşacak. Bildiğim kadarıyla YouTuber'lardan izlemiştim.
Adam her eve döndüğünde karısı ölü taklidi yapıyor.
Arkadaşlar bekleyin.
Kapıyı açtığı anda önünde dehşet verici bir sahne vardı. Eşinin kafası bir timsahın
Ah, tamam arkadaşlar, reklam için özür dilerim.
Arkadaşlar ben geliyorum. Arkadaşlar ama çok hızlıydı yani. Yapacak bir şeyim yoktu. Kusura bakmayın. Sizi de şey yaptım. Beklettim o kadar. Bu sefer kaçacağız inşallah. Arkadaşlar ben tekrar geliyorum. Evet arkadaşlar geldim. Arkadaşlar beceremiyorum. Bebek çok hızlı. Oraya gitmeyeceğiz. Evet. Ha, oradaki yere gidecek. Arkadaşlar çok beklettim, özür dilerim. Ben geçiyorum. Arkadaşlar geldik. Kesinlikle geçemeyeceğim. Arkadaşlar geçtim. Şimdi geliyorum, size gösteremedim. Ya bak. Bak işte. Abi git şuradan ya. İstemiyorum seni ya. Başımıza gelmek kolay kalmasın. Allahu Ekber. Lan. Evet arkadaşlar geçtik.
Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olup like atarsanız sevinirim. Atmazsanız da canınız sağ olsun. Ve dediğim gibi Gacha Life videosu gelecek. Şu an bir Gacha Life Gloomy üstünde çalışıyorum. Hepinize bay bay. Sizi çok seviyorum.